Din kelimenin kökünde borçlanma vardır. Kişi hayatı yaşadığı sahibe karşı borçluluğunu sezdiği ve fark ettiği oranda dindardır. Hz. Peygamber akşama eriştiğinde bugün yaşadığım bütün nimetlerden ötürü sana hamd ederim. Hiçbiri benim değildi ve hiçbiri benden değildi. Hepsi sendendi. Sabaha kalktığında hangi nimet üzerine uyandıysam feminke ve leke, sendendir ve senindir. Hiçbiri benden değil ve benim değil. Şimdi nimetin farkında olup sahiple böyle bir iletişime geçmek akleden insanın şükreden yanını temsil ediyor. Ama siz akletmek istemiyoruz derseniz nimetler zaten sizinmiş gibi davranınca Yüce Yaradan belli kavşaklarda nimetin asıl sahibinin kendisi olduğunu fark ettirecek değişikliklere gidiyor. Hayatımızın içerisindeki bir parametreyi değiştiriyor. Sabah kalktığında ayağı ağrıyan, boğazında benim bir batma var ama diyen kimse bir önceki gün boğazı batmadığı günlerin ne kadar nimet dolu olduğunu fark ediyor. Allah Azze ve Celle Kur'an'da en sık hatırlattığı bir şey, Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Bunun manası şu: aman ha unutmayın. Hatırda tutun, yad edin, bilin. Allah Azze ve Celle'nin hali hazırda var ettiği nimetlerin farkında olmak ve gün be gün bunları yaşarken bunları mutluluğa dönüştürmek olağanüstü bir beceridir.